Kendinden kaçıyorsan dur.
İçindeki sesi susturamıyorsan aç sesi.
Barda Psikolog başlıyor.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım Nida. Şimdi gerçekten çok ciddi bir rahatsızlıktan bahsedeceğiz.
Hiç sıkma kendini, direkt hastalık diyebilirsin.
Bipolar. Diyebilir miyim?
<laughs> Diyebilirsin.
Sıktım çünkü
Bozukluk de daha doğru olur ama.
uzman öyle söylüyorsa ben de öyle söyleyeyim. Çünkü o kadar hassas bir konu ki etrafımızda da rastladığımız bu tanı konulmuş insanlar var. O yüzden bu konularda korkarak bir şekilde yorum yapmaktan kaçınarak soru sormak zorunda hissediyorum. Ama tabii ki sen bize işin aslını, o korkmadan nasıl anlatabileceğimizi, konuşabileceğimizi en net şekilde anlatırsın diye düşünüyorum. Nida, bipolar kişilik bozukluğu, doğru mu?
Duygu durum bozukluğu da diyebiliriz.
Benim dediğime doğru lütfen. Bipolar duygu durum bozukluğunu biliyoruz ama çok fazla diğer hastalıklarda da olduğu gibi havada çok bilgi var. Biliyoruz da ne kadar doğru biliyoruz? Senden bir dinleyelim.
Güzel. Şimdi öncelikle çok karıştırılan bir bozukluk. Daha öncesinde iki ayrı bozukluk olarak ele alınan bir bozukluk. Bir mani, bir depresif olarak ayrı ayrı ele alınan bir bozuklukken şimdi biz bir bütün olarak bipolar iki ayrı uçtaki duygu durumdan bahsediyoruz. Bir çok yüksek, bir çok düşük. Yani öz haliyle böyle söyleyeyim ben. Bu çok fazla borderline'la karıştırılıyor. Mani dönemi özellikle şizofrenle karıştırılıyor. Çok yaygın bir bozukluk. Teşhis olarak istatistiğini söyleyecek olursam 100 kişiden minimum 2 kişi bu teşhisi almış durumda hali hazırda.
%2 çok büyük bir oran.
O da teşhis alan, yani olup farkında olmayan, bu teşhisi almayan, yanlış teşhis alanlar falan dışarıda.
Hı hı.
Buna rağmen 100 kişiden 2 kişi bu bozukluğa sahip. O yüzden toplumda çok yaygın aslında ve üstüne durulması, konuşulması gereken bir bozukluk olduğu için zaten bu konuyu seçtik.
Hı hı.
Ve dediğim gibi genelde özellikle borderline ile bipolar birbirine çok benzer ve çok karıştırılan bir bozukluk ikisi de. Bugün ona biraz açıklık getireceğiz.
Lazım.
Ne olduğu, nereden beslendiği, sonrasında nasıl bir yöntem izlenmeli onlardan bahsedeceğiz. Bipoların bir dönemi, özellikle mani dönemi biraz keyifli görünebilir hastalara.
Dur onları açacağız.
Hepsini tek tek açacağız.
Detaylandıracağız. Şimdi Nida, benim aslında en eğlenceli bulduğum köşe, hani sanki hep öyle olsalar ne güzelmiş diyeceğimiz şey tabii ki de depresif dönem değil de mani dönem ama daha geçen bir video izledim bununla alakalı.
Mani dönemi sadece böyle hiperaktif, neşeli, eğlenceli gibi lanse edilse de aslında öfke patlamaların da olduğu bir dönem, yoğun öfkeli bir dönem de olabiliyormuş ama bu sadece benim dediğim gibi böyle 30 saniyede gördüğüm bir şey. Detayları sende. Önce mani dönemini ele alalım mı?
Güzel. Sen bu konularda bayağı bilgilisin aslında. Nereden geliyorsa bu bilgi ama güzel.
Hiç etrafında da hiç yok yani insan.
Doğru söylüyorsun. Şimdi öncelikle kısa bir tanımını yapayım bipoları. Dediğim gibi iki farklı zıt duygunun uçlarda yaşanması. Yani çok yüksek duyguda ve çok düşük modda olmakla ilgili duygu durum bozukluğudur. Mani dönemi iki ayrı döneme ayırıyoruz bipoları. Bu öncelikle şunun ayrımını net yapmamız lazım. İki farklı kişilik değildir. En çok bilinen yanlışlardan bir tanesi de budur çünkü bipolarla ilgili sanki iki farklı kişilik barındırıyormuş, çoklu kişilik bozukluğu gibi lanse ediliyor.
O bambaşka bir şey zaten.
Öyle değil. İki farklı duygunun çok uçta yaşanmasıyla ilgili.
Borderline'la karıştırılma sebebi de yine bu zaten, uçta olması, değil mi?
Hayır, border da uçtadır. Border gün içerisinde değişiklik gösterir. Bipolarsa daha uzun vadede, bazen haftalar sürebilir mani dönemi ya da depresif dönem.
Anladım.
Bazen aylar sürebilir. Yani biri hava durumuna benzetecek olursak biri günlük hava durumu, biri mevsimsel gibi.
Çok net anladım şu an gerçekten.
Aynen öyle. Biri mevsim, biri günlük hava durumu. Şimdi gelelim maniye. Mani dediğimiz dönem senin anlattığın gibi enerjinin tavan yaptığı dönemdir. Kişi coşkulu, enerjik, mutlu görünebilir. Ama her enerjik olan kişi mutludur diye bir şey yoktur. O dönemde kişi kendini çok önemli biri gibi hissedebilir. Şizofreniyle karıştırılma sebeplerinden bir tanesi de kişinin o dönemde kendisini olmayan biri gibi görmesidir. Mesela diyecek ki ben işte Zümrüt seni aday göstereceğim, sonraki seçimde sen bizim belediye başkanımızsın. Benim öyle bir gücüm var ve buna inanarak söyler. Der ki işte bir dahaki seçimlerde parti kuruyoruz ve iktidarız. Ve buna ciddi anlamda inanır. Kendini böyle önemli konumlarda hissedebilir. Ben çok önemli bir insanım çünkü beni takip ediyorlar. İşte şuradan takip ediyorlar beni. Benim telefonlarımı dinliyorlar. Benim hesaplarımı sürekli kontrol ediyorlar falan. Kendini çok önemli biri gibi hisseder. Ve bu enerji döneminde, bu enerji patlaması döneminde özellikle konuşma ve düşüncelerinin uçuşması konusunda çok uçtadır.
Hı hı.
Sürekli konuşur ve sürekli düşüncesi, duygusu uçuştuğu için bir noktada, bir konuda odaklanamaz. Farklı farklı şeyler anlatır sana. Sen işte ikametgahın neresi diye sorarsın. O sana 1001 tane şey anlatır o esnada. Ağzı kuruyana kadar, yani nefesi tükenene kadar konuşabilir. Bir diğeri de bunlar sürekli yer değiştirme gereği hisseder. O enerjiden dolayı, o fikir uçuşmasından dolayı kendini dağa bayıra vuranlar var. Ondan sonra şehir değiştiren var. Hiç tanımadığı bir şehre gidebilir vesaire. Çünkü hem paranoid bir tarafı var. Beni takip ediyorlar ya da işte ben önemli bir insanım, her yere gitmeliyim, herkes benden faydalanmalı gibi gibi çok uçta yaşar. Öfkesinin sebebi de bu dönemde bu fikir uçuşmalarından, kendini bu kadar önemli hissetmesinden dolayı herhangi ufak bir eleştiride, herhangi ufak bir onun gibi gitmeyen bir olayda çok aşırı bir öfkeye sahip olabilirler. Dolayısıyla da bu öfkeyi karşıdakilerine hemen yansıtabilirler. Biz çünkü hani daha sağlıklı duygusunu yaşayan insanlar o fikir uçuşmalarından, o öfke anlarında ya da işte kendini önemli hissettiği kişilerde falan biz öyle olmadığını bildiğimiz için bazı eleştiriler yapıyoruz ya da yanlış olduğunu söylüyoruz ona. O bu anlarda bir öfke patlaması yaşayabilir.
Ne kadar zor ama etrafındakiler için.
Kesinlikle yani o bipolarla yaşamak da çok zor. Bipoların kendisi de kendisi için de çok zor. Ve bu dediğim gibi borderline'la karıştırmamalı. Bu mani dönemi bazen haftalar, bazen aylar sürebilir. Ve mani dönemindeyken genelde insanlar bu hastalığın farkına varmıyorlar.
Çünkü her şey yolunda gibi.
Çünkü enerjik, çünkü mutlu hissedebiliyor çoğunlukla. Çünkü bu enerjiyi olumlu yerlere kullanabiliyor. Mesela akademik başarılarda çok fazla görürüz biz bunu.
Kesinlikle.
Yani mani dönemindeyken mesela eğer bir örnek veriyorum, üniversite öğrencisi mani döneminde çok yüksek notlar alır. Çalışansa mesela çok iyi bir iş verimi olur mani döneminde. Ya da sanatçıysa, mesela ressamsa, ünlü yanılmıyorsam Hollandalı bir Van Gogh muydu ünlü ressam? Mesela o da bipolardır ve en iyi eserlerini hep mani döneminde vermiştir. Yine İngiltere'nin eski başbakanı Churchill, o da bipolardır.
Hı hı. Bunu bilmiyordum.
O da bipolardır ve o da mesela bu enerjisini farklı yerlerde kullanmıştır. Böyle birçok tarihte ünlü insan var. O mani dönemindeki enerjiyi doğru yönettiğinde çok verimli sonuçlar almışlar. O yüzden de o dönemdeki insanlar kendini hasta olarak kabul etmezler. Ve en çok sıkıntı yaşanılan dönem de mani dönemidir. Çünkü hasta ilaç kullanmayı bırakır.
Hı.
Hasta olmadığına inanır.
Çünkü değil ki.
Evet, o yüzden de o dönemden sonra ilacı bıraktığı için de o bahsettiğimiz uç durumları yaşamak daha da uç noktaya çıkabiliyor.
Bunun bir de tersi var.
Depresif dönemi sormadan önce sonra unuturum diye çok küçük tek bir cevap cümle de yeterli benim için. Hava durumları ve mevsimsel geçişler de bipoların aslında bu kişideki dönemlerinin geçişinde etkili oluyor değil mi?
Şimdi şöyle sebeplerine geleceğim zaten bipoların hani sebeplerini anlatırken söyleyeceğim.
Okey, o zaman Hı hı.
Ben hava durumunun benzetmesi hani biri uzun sürelidir, biri kısa sürelidir.
Hı hı.
Onu anlatmak için söyledim.
Hayır, bu sıcak havalarda daha atak dönemi.
Yoksa şimdi çevresel faktörler zaten etkiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hava durumunu da, havaları da, mevsimleri de bu çevresel faktörlerin içerisine koyabiliriz.
Hepsi.
Çünkü bipolarda genetik bir yatkınlık söz konusu.
Hı hı.
Bu genetik yatkınlığı olan herkes bipolar olacak diye bir şey yok. Kimi yaşadığı hayattan, işte çevresel, sosyal faktörlerden daha az etkilenir, daha az tetiklenir ve yokmuş gibi o genetik faktörleri bastırabilir. Kimisi de işte bu dediğin hava mevsimsel geçişlerde, sosyal faktörlerden, diğer çevresel faktörler bu genetik yatkınlığı da tetiklediği için pik yapabilir.
Daha çok etkileniyor. Anladım.
Şimdi biz bipolarda genelde 3 faktörden bahsediyoruz. Birincisi genetik faktör zaten. İkincisi beyindeki nöronların sinir hücrelerinin az çalışmasıyla.
Hı.
Yani oradaki bazı özellikle geçiş sağlayan nöronların, sinir hücrelerinin daha az çalışması, o iletişim, loblar arasındaki iletişimi yeterince gerçekleştirmemesinden dolayı kaynaklanan tabii kimyasal bir durum beyindeki sebeplerden bir tanesi.
Fizyolojik bir durum söz konusu.
Bir üçüncü sebep de çevresel ve sosyal faktörler. Bu üçü bir araya geldiğinde ve tetiklendiğinde artık kişi baş edemez hale olur. Ve genelde de özellikle 15-35 yaş arasında kendini çok fazla gösterir. Evet, yani o ergenlik dönemiyle orta yaş dönemi arasında kendini en çok belli ettirir, gösterir.
15-35 yaş.
Yani tabii ki daha düşük yaşta da gösterebilir kendini. Daha sonraki yaşta tamamen bu da çevresel faktörlerinden kaynaklanır.
Tam böyle çevresel faktörler diyorsun ya, tam böyle hayatın içine girildiği yaşlar aslında oradan da yola çıkabilir çevresel faktörler.
Hı hı. Çünkü orada tetikleniyor.
Evet, tetiklenmenin başlaması daha kolay.
Yani tetikleyen şeylerden bir tanesi mesela en çok tetikleyen korku ve stres.
Ki eğitim hayatı, iş hayatı derken.
Çocuk bunları çok yaşıyorsa eğer küçük yaşta, küçük yaşta da baş gösterebilir.
Hı.
Ama işte 15 yaş diyoruz ya mesela ergenliğin tam orta döneminde orada stres, kaygı, korku, diğer yaşadığı olumsuz yaşam deneyimleri vesaire bunlar çok tetikliyor. Dolayısıyla da en çok o zamanlar ortaya çıkıyor.
Peki benim favori dönemim. Favori olma sebebi sevdiğimden değil. Bana daha uygun geldiği için. Bu depresif olan, depresyonla geçen o dönem.
Şimdi evet, dediğim gibi birincisi maniydi. Diğer ucu da depresif.
Depresyon. Evet.
Bu depresyon dönemi, depresif dönemde bu da dediğim gibi yine haftalar ya da aylar sürebilir. Burada maninin neredeyse zıttı her şey. Enerji çok düşük, çok isteksizlik söz konusu, kendini çok değersiz hissetme, dışlanmış hissetme ve burada bir diğer önemli nokta kişinin ölüm ve intihar düşünceleri.
Hı hı.
Yani çok baş gösterir. Burada da yine bir öfke söz konusu ama daha çok kendine yönelik bir öfke. Ben değersizim, ben bir işe yaramıyorum gibi düşünceleri ve burada artık kişi intihara kadar sürüklenebilir.
Çok acı.
Bipolardaki intiharların çoğunluğu da depresif dönemde gerçekleşir. Manide kolay kolay intihar düşüncesi yoktur. Ama ölümle sonuçlanan bipolar bozukluğu olan kişilerin yaşantısına baktığımızda mani döneminde daha fazla risk ve daha fazla hareket halinde oldukları için o dönemde daha tehlikelilerdir aslında.
Hı. Ne kadar tezat.
Depresif dönemde intihar düşünceleri vardır ama kolay kolay buna girişmezler çünkü o enerjileri yoktur. Ama ölmek isterler. Sadece düşüncede kalabilir çoğunlukla. Kimi de girişimde bulunur.
Çok küçük şunu da söylemek istiyorum. Daha doğrusu senin söylemeni istiyorum. Bu depresif dönem aslında o kadar ağızlarda sakız ki işte sadece bipolardakinden değil genel manada depresyon, işte mutsuzum, depresyondayım. Depresyon aslında o kadar korkunç bir hastalık diyebilirim buna. Kesinlikle gönül rahatlığıyla diyebilirim. Korkunç bir hastalık ki depresyonda yaşanılan şeyleri de birazcık anlatmanı istiyorum burada. Çünkü hayalleriniz yıkıldı, işinizde başarılı o an olamadınız, sevginizden ayrıldınız. O depresyondan ziyade aslında biraz üzüntüyle depresyon, çok üzülmekle depresyonu karıştırmak gibi geliyor.
Şimdi dedim ya hani çevresel ve sosyal faktörler tetikliyor.
O süreci biraz dinlemek isterim. Hı hı.
Şimdi depresif dönemdeyse kişi, örneğin sen depresif, bipolarsın ama depresif dönemdesin.
Hı hı.
Bir de üstüne işten atıldın. Bu senin bazı düşüncelerini pekiştirir.
Of.
Ben değersizim, ben işe yaramıyorum, benim bu dünyada yaşamamı gerektiren bir durum yok.
Haklıyım, değersizim. Ağlayacağım Nida şu an hissettim.
Bunların hepsi, bunlar pekişince haliyle daha da ağır olmuş oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla çevresel faktörler ve sosyal faktörler bu açıdan önemli. Özellikle kişinin destek alabileceği çevreye ihtiyacı vardır bu dönemde. İşte bu sevdiklerin, ailen, iş ortamın, hani bunlar bilirse en azından ona göre bir tutum takınırlarsa senin için daha iyi olur.
Çok güzel bir yere değindin. Bilirse. Bunu genelde işte bir utanç kaynağı olarak görme eğilimi var birçoğumuzda.
Bizim toplumda bütün psikolojik rahatsızlıklar, bozukluklar zaten gizleniyor. O yüzden az önce oran verirken, istatistikten bahsederken bilinen haliyle %2 kişi dedim.
Güzel.
Eminim bilinmeyen, hasta olduğuna inanmayan, hacı hocaya başvuran, işte deli damgası yiyip bir tarafa atılan, boş verilen bir sürü insan da var böyle.
Çünkü biz gerçekten hani midemiz ağrıdığında, başımız kolumuz ağrıdığında bir tıp doktoruna gitmekten gocunmuyorken ruhsal bir sıkıntı, bir bozukluk hissettiğimizde bir ruh uzmanına, ruhsal uzmanına, bir profesyonel anlamda gidip ruhumuz için bir destek almaktan gocunuyoruz.
Ruh uzmanı. Üfürükçü. Net. Evet.
Çünkü biz henüz bu bilimi, henüz bu mesleği toplum olarak tam özümseyemedik. İnanmıyoruz. Bizde somut bir şey yoksa kolay kolay inanmıyoruz.
Ki baktığında somut şeyler de var. İşte beyinden bahsettin, ne bileyim oradaki geçişler sağlanamıyor vesaire.
Bunu bilmese kişi bilmediğinde, yani görünürde bir şey yok. Fiziksel olarak kolu bacağı ağrımayana kadar gitmiyor.
Kırık değil, bir şey değil. Doğru.
Dolayısıyla da görünürde olmadığı için de pek görünmeyen tarafta bir iyileşmenin de olacağına inanmıyor.
O zaman şimdi manik dönemden, depresif dönemden bahsettiğimize göre ben işte dedin ya sen, çevresi de ona göre davranmalı diye. Bunu da kısaca bir toparlayalım mı? Çevresi nasıl davranmalı?
Şimdi birincisi dedik ya, mani döneminde bu insanlar artık hastalık kısmında, bozukluk kısmında bir sorun yaşamadıklarına inandıkları için ilaç kullanımını bırakırlar. Varsa psikoterapi desteğini bırakırlar.
Evet.
Çevrenin buna dikkat etmesi lazım. İşte eşinse, çocuğunsa, kardeşinse, yakınınsa bunu gözlemlemen lazım.
Evladınsa.
O ilacı kontrol etmen lazım. Öbür taraftan çok fazla stres, korku, kaygı bunların her an tetiklenmesine ve tekrar yaşamasına sebep oldukları için mümkün mertebe onları o stresten, kaygıdan ve korkudan uzak tutmak gerekir. O desteği vermek gerekir.
Bipolar olan kişiler, hani dedik ya hem manik dönem hem de depresif dönem yaşıyor. Onlar bu ikisi haricinde daha sağlıklı dönemlerde yaşıyorlar mı?
O sağlıklı dönem ancak terapiye, tedaviye devam ettiği sürecedir.
Ha.
Ve o mani dönemindeki enerji dedim yani doğru yönetildiğinde gerçekten çok iyi sonuçlar elde edebilir. Bunu da ancak çevresi buna destek ve yönlendirici olursa sağlayabilir.
Yani alt metinde şu mesajı da verdin. Tabii ki normal bir hayatta yaşayabilirler ama mecbur.
Kesinlikle zaten ilaçlarını ve tedavilerini düzenli uyguladıkları zaman yani gayet güzel bir yaşantı, başarılı bir yaşantı, verimli bir yaşantı yaşayabilirler. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yani bipolar teşhisi aldın diye sen artık normal, tırnak içerisindeki normal yaşantıya devam edemezsin, bir tanım var diye bir şey yok.
Çok iyi.
Yani tedavine ve ilaçlarına devam ettiğin sürece çok güzel hayatını devam ettirebilirsin. Hiçbir problem yok.
Tedavi mecburi artık, bunu kabul etmek lazım. Tıpkı işte dedik ya bir yerimiz ağrıdığında, kırıldığında alçı alıyorsak onun gibi bir şey, mecburi tedavi olacağız. Nasıl bipolar rahatsızlığı olan bir insan nasıl bir tedavi sürecinden geçiyor?
Şimdi genelde hani diğer bütün duygu durum bozukluklarında olduğu gibi belli başlı bazı teknikler, Ekoller vardır. Bunlardan birincisi işte bilişsel davranış terapi, şematerapi. Bunların yanında bir de genelde bipolarda ilaç tedavisi de gereklidir. Yani burada psikoterapi ve artı ilaç şeklinde gitmesi gerekiyor.
İkisi beraber.
Ve o ilaçları ömür boyu kullanması gerekiyor. Yani bir dönem kullandım, işte manideydi, kullandı, şimdi enerjisi normale döndü, bırak yoktur.
Peki sana şunu
Çünkü her an tetiklenebilir. O yüzden ömür boyudur o. Yani onun tedavisi devam etmelidir.
bildiğin böyle şununla kapatalım istiyorum sohbeti. Bir
Ona geçmeden hemen önce şuna da değineyim unutmadan.
söyle.
Onu es geçtik çünkü. Dedik ya mani döneminde çok enerjikler, şunlar bunlar. O dönemde yaşadıkları diğer bir problem de uyku ve iştah problemleri. Hiç uyumazlar neredeyse. Çok aşırı enerjik oldukları için depresif dönemde tam tersidir.
Enerjiyi atacaklar ya.
O yüzden kişinin günlük yaşantısı da tetiklenme konusunda çok önemli. Uyku düzeni, yeme düzeni, alışkanlığı, bunlar çok ciddi etkileyen ve tetikleyen durumlar. Buna da dikkat etmesi lazım.
Dikkat edilmesi gerek.
Bu da yine saydığımız çevresel faktörler arasına girebilir.
Ben şimdi şunu merak ediyorum. Senin şahit olduğun ya da sektörden, bu bir sektör, birçok rahatsızlıkla baş etmeye çalışan psikologları, psikiyatrileri tanıyorsun. Uğraştıkları, şahit oldukları, düzeltmek için çaba sarf ettikleri böyle bipolarların hayatından böyle belli kesitler var mı? Merakımdan soruyorum, eminim herkes merak eder.
Yani şöyle bipoların ben bizzat hani tabii ki tanık olduğum bir sürü insan var.
Böyle somut örnek istiyorum.
Hem tedavi konusunda hem çevremden bildiğim insanlar var. Onların bu bahsettiğim özelliklerin çoğunu ben yakinen gözlemledim ve onlarla yaşayan insanların özellikle mani döneminde çok sıkıntı yaşadıklarını gördüm.
Mani döneminde.
Evet, depresif dönemde daha hastalıklı ya da işte daha rahatsız gibi gördükleri için ve çok peşlerinden bir enerji harcamadan, koşmadan, etmeden yanı başlarında tutabildikleri için o kadar uğraş vermiyorlar.
Gerçi Onu diyecektim.
Ama mani döneminde çok mesela bir diğer özellikleri de o dönemde çok fazla aşırı ekonomik anlamda harcamalar yapması, mantıksız harcamalar yapması, işte çok ciddi borçlanması, olmadık işlere kalkışması.
Sonra o borçlardan dolayı depresif dönemde hararetli.
Yani o yüzden onlarla yaşayan insanlar ya da aileleri bu konuda çok sıkıntı yaşıyorlar. Ve az önce dedim ya mesela bir sabah bir uyanıyorsunuz apayrı bir şehirde, işte kendini Urfa'da buluyor. Sen ailesi olarak ister istemez peşinden gidiyorsun. Bazen gidene kadar Urfa'da bir dünya ticaret yapmış oluyor.
Eylemler de somutlaşıyor oluyor.
Kesinlikle, yani dedim ya, bu kendini önemli bir şahıs olarak hissettiğinde buna inanıyor.
Risk.
Mesela Urfa'ya gidip kendini tanıtan bir bipolar mani dönemindeyse ben İstanbul'da işte şu görevdeyim, şöyleyim, böyleyim, böyle yatırımlarım var vesaire der ve buna inanır.
Birebir şahit olmuşluğum var bu tarz şey.
Dolayısıyla da yani ben de birçok kişiye böyle şahit olduğum için söylüyorum.
Sen ol, sen psikologsun, ben niye?
Ve <laughs> bu yüzden onlarla yaşayan insanlar çok zorlar.
<laughs>
Özellikle mani dönemi. Ama dediğim gibi özellikle yaşantılarına dikkat ederlerse, tedavilerine düzenli bir şekilde devam ederlerse, çevreden de onları iyi yönlendirirsek çok güzel sonuçlar elde edebilirler.
Bu noktası zaten içi biraz daha rahatlatabilen bir nokta. Evet, sorun var, tamam var. Şimdi hadi çözüm aşaması için ne yapabiliriz'e bakalım deyip kesinlikle bir uzmanla, hatta daha doğrusu işte uzmanlarla iki şekilde devam etmek, hem psikoloğa götürüp terapi aldırmak hem psikiyatriyle ilaç desteği aldırmak gerekiyor. Ve sonucu da zaten işin bilirkişisi diyor ki çok güzel sonuçlanabiliyor, normal bir hayat devam edebiliyor.
Yok ya, şöyle düşünmek lazım. Sadece bipolar için değil ya. Hayatımızda birçok noktada, fiziğimizde, ruhumuzda zaman zaman bazı aksaklıklar, rahatsızlıklar olabilir.
Her zaman.
Bunların olması zaten bizi insan kılıyor. Önemli olan bunlarla daha iyi nasıl yaşayabiliriz'i öğrenmek ve ona başvurmak. Yani diyelim ki işte bugün parmağın ağrıyor diye parmağını kesip atmıyorsun ki.
Terazileri farklı oluyor sadece. Tabii ki.
İyileştirmenin yolunu arıyorsun. O ağrıyı dindirmenin yolunu arıyorsun. Ruhun bazen sıkıntı çektiğinde, duygun bazen sıkıntı çektiğinde tamamen duygundan ya da ruhundan vazgeçme. Git onun iyileşmesi ya da daha iyi olması için bir uğraş edin. Bir yol, yöntem bul. Bunun yolu yöntemi de bu işin uzmanı, bu işin profesyoneli olan psikiyatristler ve psikologlardır. İkisine gidip düzenli bir şekilde devam ettiğinde zaten dışarıdan fark bile edilmez.
Ne güzel. Gerçekten bu noktası benim için de umut verici oluyor.
Aynen öyle.
Bilmeden hani kabul etmiyoruz ya bir yandan ilk başlarda toplumumuzda böyle bir algı var diyoruz. Bunun sebebi aslında bilmediğimiz korkunç geliyor ve korkunç gelen şeyle de baş etmenin en kolay yolu yok saymak, reddetmek oluyor. Genelde hepimiz bunu yapıyoruz ama bildiğimizde ne güzel işte sonucunu da biliyoruz, nasıl güzelleştirebileceğimizi, durumu nasıl toparlayabileceğimizi de biliyoruz. Bir kişilere kendimizi emanet etmek gerekiyor. Çok teşekkür ederim.
Yani belirtileri, semptomları fark ettiğimiz anda, özellikle genç yaştaysa fark ettiğimiz anda doğru yönlendirir ya da direkt terapiye yönlendirebilirsek, yaşantısını daha düzenli hale getirebilirsek kişi belki hani o bahsettiğimiz uç durumları yaşamadan da direkt sıyrılabilir. Yani her yatkınlığı olan, işte o üç faktörden bahsettik ya, genetik, beyinsel nöronlarla sinir hücreleriyle ilgili ve çevresel.
Çünkü bilinçli de olacak.
Bu üçü yani bir araya gelip tetiklemediği sürece o yatkınlık olsa bile geçiştirebilir.
Bu da güzel nokta diyelim.
Peki.
Teşekkür ederim Nida.
Ne demek efendim?
Verimli bir sohbet oldu ve sohbetin başında dediğimin şu an ne kadar yanlış olduğunu idrak ettiğim bir sohbet oldu. Hani dedim ya işte ikisine baktığımızda manik ve depresif, mani dönemi ne güzel geliyor dışarıdan bakıldığında çünkü enerjiler, işte enerji patlıyor, hayat enerjisi var, her şeye girişebiliyorsun ama Nida dedi ya o daha kötü ya, hani kontrol etmesi daha zor.
Aynen öyle.
Fikrim değişti. <laughs> Şu an fikrim değişti. Bilgilenmiş olduk hep birlikte. Çok teşekkür ederim sana aktardığın için bu bilgileri.
Rica ederim. Ne demek?
Sevgili izleyenler, en başta ne dedik? Kendinden kaçan çok, yakalanan az dedik.
Evet, sen de artık az olanlardansın.
O zaman tekrar görüşmek dileğiyle.
Kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.